Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Emanet dizisinden düğün sahnesini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Düğüne çok özenli hazırlandı. Seher ve Yaman çok romantik görüntüleriyle dikkatleri çekti ve Emanet dizisinin Yaman ve Seher'i birbirlerine deli gibi aşık. Henüz Seher açılamadı. Yaman her fırsatta her şeyin bambaşka olacağını ve evlendikten sonra onu daha da çok mutlu edeceğini söylüyor. Ben de sizler için özel görüntülerini bir araya topladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bir diğer taraftan da sizlere yepyeni kareler sunacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve bakalım düğün sahnesi bu akşam gerçekleşecek mi? Düğün sahnesinde neler olacak? Herkes çok merak ediyor. Zuhal düğüne engel olabilecek mi? İkbal ne kadar istemese de yine düğünde e, oluyor. Yani düğünde yüzü gülüyor e, ve e, Zuhal'e çok sinirli. Yaptığı işin hepsi boşa gitti. Hoşça kalın.